Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin akşam yayınımızdan herkese merhabalar. Açıklama kısmında bulunan Twitter adresimi gün içerisinde yapmış olduğum anlık işlemlerimden anında haberdar olabilmek için takip etmenizde fayda var. Evet, Bitcoin ile ilgili sabah bir analiz yapmıştık. Sabah analizimizde özellikle burada bir alçalan takoz formasyonundan bahsetmiştik. Ve bu alçalan takoz formasyonunun yukarı yönlü kırılmasıyla yükselişin başlayabileceğinden bahsetmiştik ve şu an için yukarı yönlü bir kırılım geldi arkadaşlar. Tabii ki daha önce de burada bir kırılım gelmişti fakat üzerinde kalmayı başaramamıştı. Dolayısıyla bu seviye üzerinde kalması gerekiyor arkadaşlar. Alçalan takoz biliyorsunuz yükseliş formasyonudur. Alçalan takozlar kırıldıktan sonra genelde yükselişler başlar arkadaşlar ve takozun başladığı nokta yani 68.500 seviyesine kadar bir yükselişin gelmesi beklenir. Ve şöyle baktığımız zaman 4 saatlik zaman diliminde MA Ribbon'un yukarı yönlü kırıldığını, üzerinde bakın MA Ribbon'un üst direnci 64.577 seviyesiydi ve üzerinde 64.700 seviyesinde bir kapanış geldi ve şu an içinde 64.800 seviyesindeyiz ve saat 11'deki kapanışın bu seviye üzerinde olması bizim için önemli arkadaşlar. Dolayısıyla eğer üzerinde bir kapanış gelirse bu yükselişin gerçek bir yükseliş olduğunu anlayabiliriz. Tabii ki hacim tarafında çok ciddi bir hacim yok şu an için. Kırılımın ciddi bir hacimle olduğunu söyleyemeyiz. Bakın bu bölgede ortalamaların üzerinde bir kırılım gelmişti, yukarı yönlü devam etmişti ama şu an için ortalamaların üzerinde bir hacim yok. Dolayısıyla buradaki kapanışı beklemek zorundayız arkadaşlar. Eğer bu seviye üzerinde kalabilirse yukarı yönlü yükseliş önce 66.000 dolar, daha sonra da 68.000 dolar formasyon hedefi. Fakat biliyorsunuz bizim için önemli bir nokta arkadaşlar buradaki direnç noktası. Daha önce de hatırlarsanız hemen günlük grafiğe geçelim. Günlük grafikte bunları kapatalım arkadaşlar. Daha net görmeniz lazım. Bakın daha önce de bahsettiğimiz gibi bu seviye üzerinde kalamamıştı. Benzer bir düşüş formasyonu olabilir demiştik. Bahsettiğimiz gibi bu seviye üzerinde şu an için kalamadı ve dolayısıyla benzer bir düşüş formasyonu şu an için gerçekleşti. Tabii ki oradaki %15 civarı bir düşüş olmuştu ama o seviyeye kadar düşüşün olacağını tahmin etmiyordum zaten arkadaşlar. Çünkü bir önceki düşüş, buradaki düşüş, bakın hemen nasıl, hemen onu da bahsedelim arkadaşlar. Buradaki düşüş yaklaşık %26 seviyesinde olurken buradaki düşüş benzer bir düşüş çünkü arkadaşlar bunların hepsi buradaki düşüşün yaklaşık %13 seviyesinde kaldığı, buradaki düşüşün de hemen buradan bakalım. Buradaki de yaklaşık %16 seviyesindeydi. Dolayısıyla buradaki düşüşün de %6 %7 seviyelerinde kalması gayet normal olarak karşılanırdı karşılanır arkadaşlar. Ve dolayısıyla bu seviyeden yukarı yönlü hareketimizin devam etmesini beklerim. Eğer ki alçalan takozun üzerinde kalmayı başarabilirse. Ama bizim için önemli nokta neresi arkadaşlar? Kim ne derse desin arkadaşlar. Bu direncin üzerinde biz iki tane kapanış görmemiz gerekiyor. İki tane mum kapanışı görmemiz gerekiyor arkadaşlar. 67.300 seviyesi iki tane mum kapanışı görürsek sonraki hedefimizin 74.000 dolar seviyesi oldu. Zaten şöyle baktığımız zaman da burada bir çanak formasyonunun meydana geldiğini söyleyebiliriz. Ve ardından bakın burada bir fincan, burada da kulbunu yapmaya uğraşıyor şu an için. Dolayısıyla fincan kulp formasyonu meydana geliyor ve fincan kulp formasyonunun formasyon hedefi hemen şu bölgeden aldığımız zaman kırılım noktasına koyacağız arkadaşlar. Yaklaşık burası 76.000 dolar seviyesine kadar bir yükselişin gelmesi beklenir. Eğer ki 67.300 seviyesi üzerinde iki tane günlük mum kapanışı görürsek arkadaşlar, şu an için söyleyeceklerim bunlar. Umarım bakalım yarın sabah yine Bitcoin yayınımız olacak. Yarın sabaha kadar neler değişecek? Acaba saat 11'deki kapanış bu seviyelerde mi olacak? Bunları da yorumlar kısmında sizler de görüşlerinizi mutlaka yazın. Bana katılıp katılmadığınızı veya katılmıyorsanız nedeniyle beraber mutlaka görüşlerinizi yazın arkadaşlar. Sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.